Ente veliyyuna fağfir lena verhamna ve ente hayrul gafirin. Sen bizim velimizsin ya Rabbi. Bizim velimiz sensin ya Rabbi. Dostumuz sensin ya Rabbi. Bizi bağışla ya Rabbi. Sen bağışlayanların en hayırlısısın diyor. Eyvallah. Ayet-i kerimede. Bu Araf suresinin 156. 155 ve 156. ayet. Sensin bizim velimiz. Herkes kendine bir veli bulmuş. Kimisinin velisi putu, kimisinin velisi totemi, kimisininki azizi, kimisininki efendisi, kimisininki şunu. Seninki kim? Benim velim Allah'tır diyebiliyorsan, velin Allah. Fakat müminlerin velisi Allah, başı sıkışan velisine sığınır. Kim kime sığınıyorsa onu veli edinmiştir. Sığındığından yola çık, velisinin kim olduğunu anla. Başı sıkışınca kimi yardıma çağırıyorsa velisi.